Ümit Öztürk ilk düdüğü çaldı ve mücadele başladı. Hacı Ahmetoviç takımını hücuma kaldırdı, derinlemesine Mihalak çok iyi aldı önüne. Mihalak üstten dışarı attı topu. Bayrak da kalktı bu arada. Mihalak için offside kararı var değerli izleyiciler. Yerden Hakan Arslan topuk pası isabetli değil. Hacı Ahmetoviç bir benzerini verdi. Muhammed, Muhammed ve gol! Muhammed Demir topu ağlara yolluyor. Konyaspor 1-0 öne geçiyor Sivasspor karşısında. Eski takımına golünü attı Muhammed Demir. Hakan. Hakan Enji'yi düşündü. İyi top. Enji hareketlendi, girdi içeriye. Enji soluna çekme çabasında penaltı. Ümit Öztürk. Calvo'nun Enji'ye yaptığı müdahalenin faul olduğu görüşünde Sivasspor penaltı kazandı. Max Gradel ağır davranıyor. Yavaş yavaş geliyor topa. Max Gradel ve gol. 1-1'i buluyor Sivasspor, Konyaspor deplasmanında. Topla Erhan'ı ayrı köşelere yolladı Max Gradel. Skora 1-1'lik beraberliği getirdi. Guilherme'nin ortası ön direğe doğru Robin Yalçın karşılıyor. Tekrar Guilherme bu arada. Ümit Öztürk durdurdu oyunu. Hacı Ahmetoviç'in hemen yanına gidiyor. Yerde kaldı Hacı Ahmetoviç. Burada Robin Yalçın'la girdiği mücadelede yüzüne aldığı bir darbe var. Keita tekrar. Keita Bruno Paz'dan sıyrıldı. Keita kaleye doğru. Erhan'ın müdahalesi var, son anda korner. Şimdi Hacı Ahmetoviç Hamilton'u düşündü. Hamilton araya girdi. Topu kurtardı. Pası Diouf'a. Mame Diouf şut pozisyonu bulamadı. Penaltı. Ümit Öztürk Mame Diouf'a yapılan müdahale faul diyor. Yardımcısına baktı bu arada. Bir offside şüphesi mi var? Bakalım neler oldu. Penaltı noktasını gösterdi Ümit Öztürk. İşte izleyelim. Hamilton burada bir elle oynama beklentisi de oluştu. İzleyelim bir kez daha. Evet, burada Robin Yalçın geliyor arkadan. Bir elle temas gibi gözüküyor Robin Yalçın'dan.
Penaltı noktasını gösterdi Ümit Öztürk. Yaşananlar değişik açılardan ekranlarınıza geliyor. Evet, penaltıyı kullanın dedi Ümit Öztürk değerli izleyiciler. Hacı Ahmetoviç geldi ve top ağlarda. Hacı Ahmetoviç'le golü buluyor penaltıdan. Konyaspor bir kez daha öne geçiyor Sivasspor karşısında. Hamilton'dan Ahmet Oğuz'a. Ahmet kesti içeriye doğru, Ali Şaşal kendi arkadaşıyla çarpıştı. Kale boş. Çok ilginç bir an Mihalak. Ali Şaşal ve korner. Ali Şaşal Gutas'la çarpışıyor. Elinden kaçırıyor. Son anda müdahale Mame Diouf'tan önce. Herkes sanırım boş kaleye doğru Mihalak'ın topu yuvarlayacağını düşündü ama dengesini kaybetti, düştü burada. Çok ilginç bir an. Hacı Ahmetoviç. Önünde bir boşluk var şimdi Guilherme'nin. Onun koşu yoluna yuvarladı. Guilherme içeriye kesti. Arka direk Hamilton dışarıya. Bomboş Hamilton arka direkte. Altı pas içinde dokundu, dışarı attı topu. Mihalak aldı kontrole. Guilherme destek veriyor. İçeri kat etti. Mihalak şut pozisyonu arıyor. Mihalak yerde kaldı. Faul. Ümit Öztürk olay yerine koştu hemen. Geldi Endri Çekici. Endri Çekici, Ali Şaşal. İki nefis hareket. Top adeta 8 çizdi havada. Soluna son anda uzandı Ali Şaşal başarılı kalesinde. Bayrak da kalktı, devamında offside. Sağ kanatta bir boşluk oluştu. Gerilerden geldi. Destek veriyor Alaaddin de bıraktı Enji'ye. Enji Alaaddin'e bıraktı. Ceza sahası yerden plase ve top ağlarda gol. Harisis topu ağlara yolluyor Sivasspor. Beraberliği yakaladı Konyaspor deplasmanında bir kez daha. Harisis'in golü. Muriç baktı içeriye, ortayı yaptı. Diouf vuramadı kafayı. Savunmada müdahale. Atak devam ediyor Ahmet Oğuz'la. Bir orta daha Muriç'ten. Savunmada karşılıyor yine Gutas. Çıkardı tehlikeli bölgeden. Mihalak. Mihalak Alaaddin üzerine gitti. Mihalak yükseltti ceza sahasına. Kafa vuruşu dışarıya gidiyor. İkpeazu iyi döndü. Caner'le mücadele halinde. Fiziğini burada kullanma çabasında İkpeazu. Yerde kaldı, devam ediyor oyun.
Calvo. Calvo yükseltti. Ahmet Oğuz aşırttı. İlk Beyazı ceza sahasında yine Caner'le mücadele halinde. İlk Beyazı sıyrılma çabasında. İlk Beyazı yerde, top dışarıda. Bir şey yok diyor Ümit Öztürk. İtirazlar var. Sarı kart İlk Beyazı'ya. Yine şiddetli itirazdan dolayı bir sarı kart. İlk Beyazı Caner mücadelesi işte. Peş peşe ikinci kez bu ikilinin mücadelesi. Muriç. Muriç'ten Ahmet Oğuz'a. Ahmet çıkarttı ilk Beyazı'ya doğru. Elle oynama itirazı var Konyasporluların. Devam ediyor oyun. Ve Ümit Öztürk bitirdi maçı değerli izleyiciler. 2-2'lik beraberlikle sona eriyor. Arabam.com Konyaspor, Demir Grup Sivasspor mücadelesi.